Hakimin adaleti. Adaletli olmak. Soğuk ama çok soğuk bir kış günüydü. Çok şiddetli bir fırtına çıkmış, her şey oradan oraya savrulup duruyordu. Az sonra kar da başlamış, bütün yollar ulaşıma kapanmıştı. Bütün bu kötü hava koşullarına rağmen el ele tutuşmuş beş kardeş farecik karlara bata çıka geliyorlardı. Sincap Hanım'ı görünce durdular. "Ah çocuklar, yine yollarda mısınız? Bir günde gitmeseydiniz okula ne olacaktı canım? Bu havada okul mu olur?" dedi. Beş kardeşin en büyüğü, "Olur mu hiç Sincap Hanım teyze? Biz okulda neler neler öğreniyoruz bir bilseniz. Hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremez," diye cevap verdi. Sincap Hanım, "Ama çocuklar, bu köyde okul yok biliyorsunuz. Ta öbür köye gitmekse sizin için çok zor. İki saat yürümek zorundasınız," dedi. Kardeşler, ne yapabiliriz ki? Dercesine omuzlarını kaldırdılar. Köylerinde bir okul olması gerçekten çok güzel olurdu. Hepsi içini geçirip yürümeye devam etti. Sincap Hanım o gün olanlardan çok etkilenmişti. Akşam olduğunda eşi Sincap Bey'e olanları anlattı. "Bir çözüm bulmalıyız köyümüzün bu derdine," dedi. Sincap Bey, "Bizim de çocuklarımız var," diye ekledi. Aslında uzun zamandır Sincap Bey de durumun farkındaydı. "Biliyorum hanım, biliyorum. Bir düşünelim bakalım. Uygun bir araziyi bulabilirsek biz bile çalışıp okulumuzu yaparız," dedi. Sincap Hanım'ın gözleri parlamıştı. "O zaman hemen yarından itibaren okul için uygun yer aramaya başlayacağım," diyerek sabırsızlandı. Günler böylece geçip gitti. Artık bahar gelmişti. Bu sırada Sincap Bey ile Sincap Hanım köylerinin hemen yakınında çok geniş ve güzel bir arsa buldular. Okul yapmak için buradan daha uygun bir yer olamazdı. Hemen çalışmaya başladılar. Önce sadece Sincap ailesi çalışırken kısa bir zaman sonra köyün bütün halkı okul yapımına katıldı. Köstebek Bey, "Şu çimento torbaları da amma ağırmış. Olsun. Çocuklarımızın okuması için her şeyi seve seve yaparım," dedi. O sırada Kaplumbağa Hanım, "Size soğuk ayran getirdim. Çok yoruldunuz. Biraz ara verin. Hadi bakalım," diye ekledi.
Herkes biraz dinlenip ayranlarını yudumladı. Çok çalıştık ama en sonunda bu işi de bitirdik diyerek derin bir nefes aldılar. Bay Sincap, "Günlerdir hepimiz canla başla uğraşıyoruz. İşte sonunda köyümüzün bir okulu var," deyip sevinçle dans etmeye başlamıştı ki asık suratıyla Bay Tavşan çıka geldi. Her zamanki gibi yüzü hiç gülmüyordu. Zaten hiç kimseyle konuşmayan, geçimsiz ve huysuz biriydi. Kendilerine yaklaştığını gören diğer hayvanlar şaşırdı. "Demek benim yokluğumu fırsat bilip arsamı işgal ettiniz ha?" diye bağırdı tavşan. Hiç kimse bir şey anlamamıştı. Boş gözlerle birbirlerine baktılar. "Tabii tabii. Uzun bir tatile çıkmıştım. Ben yokken gelip benim arazim üzerine şu koca binayı yapmışsınız. Ben anlamam. Topraklarımı geri istiyorum," diye tutturdu. Bay Sincap sinirlendi. "Bay Tavşan, Bay Tavşan, siz ne diyorsunuz? Buraya koskoca bir okul yaptık. Gece gündüz dinlenmeden çalıştık. Köy halkından bir sürü para toplayıp kum, tuğla, çimento aldık. Sizse kalkmış şimdi bütün bunları görmezden geliyorsunuz." Ancak Bay Tavşan oldukça inatçıydı. Hiçbir söz kâr etmedi. Köyde onu seven kimse de yoktu ki kendisini ikna edebilsin. Herkes şaşkındı. En sonunda anlaşmazlık mahkemeye kadar gitti. Yargıç tarla faresi, davalı köy halkını da, davacı Tavşan Bey'i de uzun uzun dinledi. Karar zamanı gelmişti. Yargıç, "Evet beyler, davanızı titizlikle inceleyip tarafları dinledim ve bir karara vardım," dedi. Bay Sincap, okul yapmanın çok iyi bir iş olduğunu ve bu yüzden hakimin kendilerini haklı bulacağını düşünüyordu. Bay Tavşansa, "Burada beni kimse sevmez ki, kesin toprağımı kaybettim," diye iç geçiriyordu. Tarla faresi ise çok adaletli bir hakimdi. Kimsenin hakkını kimseye geçirmezdi. Yüce mahkememiz davacı Tavşan Bey'i haklı bulmuştur. Yapılan okul binasının yıkılmasına karar verilmiştir, dedi. Bütün dinleyenler şaşırdı. Ama hakim bey, köyümüzün okulu yok. Hem o binayı çok zorluklarla yaptık, dedi Bay Sincap. Ama hakim kararlıydı. Yapılan iyi bir şey olsa bile sahibinden izin alınmadan yapılmıştı. Bu kararı duyan Bay Tavşan oldukça şaşırdı ve tabii ki çok sevindi. Sevinci toprağını kazandığı için değil, hakimin adaletine şahit olduğu içindi. Bay Tavşan aniden yerinden kalkıp hakim tarla faresinin kulağına bir şeyler fısıldadı. Farenin yüzü güldü. Dağılmakta olan köy halkını durdurdu.
Değerli köy halkı, Bay Tavşan okul binasını ve arazisini köyün çocuklarına bağışlamak istiyor, dedi. Salonda büyük bir uğultu ve alkış yükseldi. Herkes Bay Tavşan'ı tebrik etti ve kucakladı. Bay Tavşan içinse bundan güzel bir gün olamazdı. Meğer iyilik yapmak, adaletle yaşamak ve başkaları tarafından sevilmek ne güzeldi.